Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem saç dökülmesini önleyecek hem de saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlayacak hem çok etkili hem de ilk defa duyanlar için çok enteresan gelecek bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntemi ilk defa duyan birçok kişi saçma bulabilir. Açıkçası yıllar önce ben de ilk defa bu yöntemi duyduğumda biraz saçma bulmuştum. Ancak denemekten hiçbir zarar gelmez diye denemeye karar verdim. Çünkü bu yöntemi denemek hiçbir maliyet gerektirmiyor. Ayrıca hiçbir zararı da yok. Fayda göremeseniz bile zarar da görmemiş olursunuz. Ancak fayda görürseniz sağlayacağınız yarar sizi çok mutlu edecektir. Bu yüzden denemenizi tavsiye ederim. Ben de denediğimde açıkçası olumlu sonuçlar elde ettim ve çevreme önermeye başladım. Çevremdeki insanların da birçoğu bu yöntemi uygulayarak olumlu sonuçlar elde ettiğini söylediler. Ben bununla ilgili daha fazla kişi faydalansın diye bir video çekmiştim aslında. Daha önceki çekmiş olduğum o videoya çok fazla olumlu geri dönüş aldım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Ancak o videoyu çok kısa tuttuğum için bazı merak edilen kısımlar olmuş. Bu yüzden ben de yeniden daha detaylı bir şekilde bir video çekmeye karar verdim. Tabii ki yine gereksiz ayrıntılara yer vermeyeceğim. Fakat merak edilen detayları da sizlere bu videoda anlatacağım. Öncelikle ay takvimi nedir bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ay takvimini ilk defa duyan kişiler de olabilir aramızda. Ay takvimi ayın hareketleri esas alınarak oluşturulan takvimdir. Aslında eski çağlardan beri ay takvimine göre insanlar hareket etmektedir. Eski zamanlarda da birçok insan hareketlerini ay takvimine göre düzenlemektedir. Çiftçiler, balıkçılar ay takvimini kullanarak daha olumlu sonuçlar elde etmişlerdir. İnternette kısa bir araştırma yaparsanız bununla ilgili bilgilere de rastlarsınız zaten. Ayrıca ay takvimi daha pek çok alanda kullanılıyor. Ameliyat günlerinin seçilmesinde, epilasyon günlerinde daha pek çok alanda kullanılabiliyor. Ancak ben sizlere bu videoda saçlar için gerekli olan kısmı anlatacağım. Ay takvimine göre saç kesimini nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Ay takvimine göre belirli günlerde, yani ayın belirli burçlara geldiği dönemlerde saç kesimi yapmak saçlarımız için olumlu sonuçlara sebep olurken diğer günlerde saç kesimi yaptığımızda saçlarımız zarar görebilir. Saç küsmesi problemini birçoğunuz duymuştur zaten. Bu problem de aslında ay takvimine göre yanlış zamanda saç kesmekten kaynaklanıyor. Ay takvimine göre Koç ve Aslan günlerinde saçlarımızı kesersek olumlu sonuçlar elde ederiz. Ancak her ay Ayın Aslan ve Koç burcuna geldiği günler değişmektedir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Temmuz ayında ayın yirmisine denk gelirken Aslan günü, Ağustos ayında on beşine denk gelebilir. Bu tarihleri şu anda kafadan salladım ay takviminin bu yılki hangi günlere denk geldiğini incelemedim açıkçası. Bu yüzden Temmuz ayında ya da Ağustos ayında bu videoyu izliyorsanız burada salladığım tarihlere göre sakın saç kesimi yapmayın. Yorumlarda sorabilirsiniz ya da ay takvimine göre ayın hangi güne denk geldiğini anlatan pek çok site var. İnternetten bakarsanız o sitelerden de hangi güne denk geldiğini Aslan ve Koç burcunun görebilirsiniz.
Ayrıca şu önemli ayrıntıyı da belirtmek istiyorum. Aslan ve Koç burcu olduğu zamanlar yapılan saç bakımları da diğer zamanlara göre daha fazla fayda gösterir. Özellikle bu zamanlarda karanfil kürü uygulamanızı tavsiye ederim. Karanfil kürünün yapılışını bir önceki videomda anlattım. Ayrıca Koç ve Aslan burcu günlerini saç boyatmak için de tercih edebilirsiniz.
Ancak şu önemli ayrıntıya dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer saçlarınızı Aslan burcunda kesmeye başladıysanız en az üç ay boyunca Aslan burcunda kesmeniz gerekiyor. Koç burcunda başladıysanız en az üç ay boyunca Koç burcunda kesmeniz gerekiyor. Yani Aslan burcunda başlayıp saçlarınızı kesmeye ikinci ay Koç burcuna geçiş yapamazsınız. Ya da birinci ay Koç burcunda saçlarınızı kestirdiyseniz ikinci ay Aslan burcunda müsaitim deyip Aslan burcuna geçiş yapamazsınız. üç ay boyunca hangi burcu tercih ettiyseniz o burçtan devam etmeniz gerekiyor. Ancak ilk defa ay takvimine göre saç kesimi yapacak olanlara ben Aslan burcunu tavsiye ederim. Bunun sebebi de çoğunlukla Aslan burcunda daha fazla fayda görüldüğünü duymuş olmam. Tabii ki bazı kişilerde Koç burcu daha etkili oldu. Fakat bu kişiye göre değişiyor. Çoğunluğu baz alırsak Aslan burcunda başlamakta fayda var. üç ay sonunda Aslan burcundan fayda göremezseniz Koç burcuna geçiş yapabilirsiniz. Tabii ki tercih sizin. Bu iki burçtan herhangi birini seçebilirsiniz. Sizin burcunuzun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü genellikle şöyle sorular geliyor. Ben yay burcuyum, ben kova burcuyum. Hangi günde hangi burca göre saçımı kestirmeliyim diyorlar. Fakat hangi burç olursanız olun Aslan ya da Koç burcunu tercih etmelisiniz. Sizin burcunuzun bu kesimle hiçbir alakası, hiçbir ilgisi yok. Bir de saçlarını uzatmak isteyenler genellikle şöyle diyorlar.
Ben saçlarımı uzatmak istiyorum. Siz bana saçlarınızı her ay kestirin diyorsunuz. Bu şekilde benim saçlarım nasıl uzayacak diyorlar haklı olarak. Tabii ki saçlarınızı kestirin derken üç dört santim gibi çok bir miktardan bahsetmiyorum. bir santim kadar kestirmeniz yeterli. Tabii ki böyle bir durumda da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bazı kuaförler, hatta çoğu kuaför bizim söylediğimizin aksine daha fazla kesiyor saçlarımızı. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için de güvendiğimiz bir kuaföre saçlarımızı kestirmeliyiz. Ancak güvendiğimiz, bildiğimiz iyi bir kuaför yoksa o zaman yapmamız gereken de kendi saçlarımızı kendimiz kesebiliriz. Ben de uzun zamandır kendi saçlarımı kendim kesiyorum. Ben kendi saçlarımı kesmeyi beceremem diyorsanız da o zaman tanıdığınız bir kişiden yardım isteyebilirsiniz. Bu şekilde bu sorunu da halledebilirsiniz. Ay takvimi ile ilgili benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bu yöntemi deneyip fayda görenler mutlaka yorumlara yazsınlar. Tabii ki fayda göremeyenler de yazabilirler. Ben bu yöntemi denedim üç ay boyunca, hatta dört ay boyunca denedim ama hiçbir faydası olmadı diyorsanız da yine onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Önemli olan bilgi alışverişi yapmış olmamız. Benim bu tür videolar çekmemi istiyorsanız ya da daha farklı videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular varsa bu konuyla ilgili onları da yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.